Evet arkadaşlar, bomba bilgilerinin yer aldığı Çukur videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Çukur'un yeni bölümünde 37. bölümünde neler olacak? Bunu konuşmayacağız aslında. Bunu yeni önümüzdeki hafta çekeceğim videoyu konuşacağız. Bu videoda Çukur dizisiyle alakalı yeni gelişmeler, Şahran karakterini kim canlandıracak, vedalar, kimler veda edecek vesaire, bu konular hakkında konuşacağız. İlk olarak Şahran karakteri belli oldu arkadaşlar. Şahran karakterini Ezel dizisinin tefosu Sarp Akkaya canlandıracak. Ünlü oyuncu, başarılı oyuncu Sarp Akkaya dizide Şahran karakterine hayat verecek. Sarp Akkaya Şahran karakteri için Şahran karakteriyle ilk sahnesi için dün sete çıktı arkadaşlar. Şahran karakteri Sarp Akkaya Şahran karakteriyle 37. bölümde Çukur dizisine dahil olmuş olacak. Ardından vedalar hakkında konuşacağız. Cumali Koçovalı ve Meke'nin vedası. Cumali Koçovalı ve Meke 37. bölümde veda edecekler ama 38'lere sarkabilir bu. 37. bölümde %95 ihtimalle veda edecekler. Kesin, %95 kesin ama çok düşük ihtimalle 38. bölüme de sarkabilir. Mahsun ne zaman gelecek arkadaşlar? Mahsun karakterini canlandıran Berkay Ateş TV100 ekranlarında bir açıklama yapmıştı. Alev alev bitiriyoruz. Bundan sonra projem olmayacak falan demişti ama bence Berkay Ateş Çukur'a gelecektir. Bilmiyorum, o gelmezse kim yardım edecek? Gelmesi lazım bence. Bence Mahsun kesinlikle kesinlikle gelecek. Mahsunsuz olmaz. Kaçıncı bölümde bilmiyorum ama 37 veya 38'de bence net olarak gelecektir Mahsun karakteri de. Şimdi geçelim Meke'ye. Meke'de arkadaşlar, Meke'nin de ölüm sahnesi çekildi. Meke karakterinin ölüm sahnesi çekildi. Meke karakterini canlandıran Aytaç Uşun da 37. bölümde diziye veda edecek ama bu da yani Meke'nin ölümü de 38. bölüme sarkabilir. Bunun yanı sıra başka vedalar da olacak. Medet, Metin, Damla, Ayşe, Saadet bunlar da veda edecek. Bu isimler de 38. bölüm, 38-39. bölüm içerisinde veda edecekler. Hatta 37'de de veda edebilirler. 37 ve 38. bölüm içerisinde veda edecekler. Finalde sadece Yamaç. Bir de bir ihtimal Efsun ve kızı. Zaten kızı ölmeyecek Efsun'un. Efsun ölebilir mi? Ölmeyecek bence Efsun'da. Finalde Yamaç, Efsun ve kızı kalacaktır. Vartolu'la final bölümünde ya yaşayacak, ölmeyecek ya da hastalığından dolayı veda edecek. Damla, Ayşe, Saadet bunlar ölecekler. Şahran tarafından ölecekler büyük ihtimalle. Cumali Koçovalı ve Meke de büyük ihtimalle Şahran tarafından öldürülecek. Ama Şahran sonunda yaptıklarını, yani Cumali amcanın gerçek yüzünü görecek ve bu yaptıklarına son verecek. Yani Cumali amcanın gerçek yüzünü öğrendikten sonra bu yaptıklarına, bu kötülüklere son verecek. Yani her şeyi anlayacaktır, anlayacak bence. Bence bu şekilde olacak. Senaryo böyle ilerleyecek bence.
Dediğimiz gibi Damla, Ayşe, Saadet bu isimler veda edecek. Cennet veda edecek mi? Cennet, Feyyaz bunlar da bence veda edecek. Çukur'un gençleri de veda edecekler. İşte Mahmut olsun, Ecevit olsun, Salim, bunlar, Ferhat, bunlar da veda edecekler. 37 ve 38. bölüm içerisinde bu vedaları göreceğiz. Sultan Ada da 37 ve 38. bölüm içerisinde veda edecek. Onu da söyleyelim. Arkadaşlar bu videoyu aslında bu hafta video çekmeyecektim. Yani Çukur önümüzdeki hafta olacağı için yeni bölüm. Ben de 23 Mayıs gibi yeni bölümün bir gün öncesinde çekecektim. Yeni bölümde neler olacak falan diye böyle çekecektim. Ama dedim bu hafta da işte bu bomba bilgileri vereyim. Bu hafta da Çukur videosu çekeyim dedim. Çünkü bomba bilgileri vermek istedim. O yüzden Çukur videomuzu çekiyoruz. Önümüzdeki haftada bir video daha çekeceğiz. Orada da yeni bölümde neler olacağını detaylı olarak sizlerle paylaşacağız. Analiz yapacağız. Başka ne vardı? Başka hangi konular vardı? Şahran'ı söyledim. Vedalar hakkında konuştuk. Niye ertelendi? Yani niye bu hafta Çukur yok? Arkadaşlar Çukur'un bu hafta olmaması sebebi birinci sebebi bayram. Bayram nedeniyle. İkinci sebebi de çekimleri, yani Çukur dizi ekibinin çekimleri ertelemiyor. Çekimleri yetiştiremiyor olarak arkadaşlar. Çukur dizi ekibi çekimleri yetiştiremiyor. O yüzden bölüm bir hafta ertelendi. Peki neden yetiştiremiyorlar? Çünkü son 3 bölüm, yani Çukur'un finaline son 3 bölüm kaldı biliyorsunuz. Son 3 bölüm sinema tadında efsane bölümler olacak. O yüzden ekip olduğundan daha fazla çalışıyor, daha fazla yoruluyor. O yüzden yeni bölüm, Çukur'un yeni bölümü bir hafta ertelendi ve yeni bölüm 24 Mayıs Pazartesi günü yayınlanacak. Yani 24 Mayıs Pazartesi günü herkes televizyonun karşısına geçsin, Show TV kanalını açsın, Çukur'u izlesin. Zaten pazartesi günü Çukur'dan başka hiçbir dizi izlenmiyor, buna eminim. Uyanış büyük Selçuklu falan izleyenler kendileri bilirler. Çukur gibi güzel, muhteşem bir diziyi kaçırıyorlar. Kendisi bilirler. Biz Çukurcuyuz, Çukur izliyoruz. Ve Çukur'dan da hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Keşke final yapmasaydı ama yapacak bir şey yok. Maalesef kesin olarak karar alındı. Bu karardan artık dönüş yok. Son 3 bölüm kaldı. Çukur kesin olarak final yapıyor. Final tarihi de 7 Haziran arkadaşlar. 7 Haziran'da yayınlanan 39. bölümünde Çukur final yapacak. Ama şöyle bir şey de var. Bize son gelen bilgiler arasında dizinin 2-3 hafta uzatılma ihtimalinin olduğu da söyleniyor arkadaşlar. Yani Çukur dizisi 2-3 hafta uzatılabilir. Yani bu konu hakkında da toplantı da yapılacaktı. Bugüne kadar yapılmıştır diye düşünüyorum ben. Toplantıda yapıldıysa alınan karar daha paylaşılmadı. Artık toplantı karar hakkında bilgim yok. Toplantıda kesin net yapıldı mı onu da bilmiyoruz.
Bekleyip duracağız. İnşallah uzatılır. Daha fazla bölümler izleriz. Bekleyip duracağız ama şu anda uzatılma kesin olarak uzatıldı diyemeyiz. Kesin olarak uzatıldı. 2-3 hafta, 2 hafta uzatıldı haberleri şu anda kesin değil. Şu anda final tarihi 7 Haziran olarak planlanmış durumda.
Nerede kalmıştık?
Evet arkadaşlar, videomuzu çok fazla uzatmayacağım. Videomuz bu kadar olsun. Bu videomuzda Çukur dizisinde işte Şahran karakterini kim canlandıracak, kimler veda edecek, Çukur neden ertelendi gibi, Çukur neden ertelendi vesaire, bunun gibi konular hakkında konuştuk. Önümüzdeki hafta çekeceğimiz videoda da yeni bölümde neler olacak, bunun hakkında konuşacağız. Yeni bölümde neler olacak, vedalar falan detaylı olarak analiz yapacağız. Bu videomuz bu kadar olsun. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay demeden önce videomuzu beğenmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.